Gençliğimde Sungur abiyle tanıştım. Mustafa Sungur Hoca'ya herkes Sungur abi derdi. Biz de Sungur abi dedik. Ve şimdi ne kadar enteresan bir tesadüf, daha doğrusu bence tevafuktur ki yıllar sonra tekrar e, Urfa'da toplantı yapılıyor. Ben Şanlıurfa'da Sungur abinin gençliğinde diyelim, ben de gençim tabii, daha gencim. Oturduk bir cemaat olarak uzun uzun e, Avrupa Birliği'ni tartıştık. Bunu hiç unutmuyorum. O zamana kadar Türkiye'de dindar, sağcı denilebilen kesim Avrupa Birliği'ne çok karşıydı. E, e, özellikle bunun politik yansımaları da vardı. Ama ben de e, bu güzel cemaatin çok beğendiğim e, kaidelerini e, hiçbir zaman çiğnemeden hangi politik e, yansımaları olduğunu söyleyecek değilim. Ama herkesin bildiği gibi Batı kötü görülüyordu ve e, o zaman müşterek pazar derdik. Sonra ortak pazar derdik. Sonra Avrupa Ekonomik Topluluğu dedik. Sonra da biliyorsunuz Avrupa Birliği haline dönüştü. Daha işin o zaman yıllarca sene önce, sanırım kırk sene kadar önce Mustafa Sungur Hoca bir dakika dedi. Biz de atıp tutmaya başlayınca Avrupa Birliği aleyhine, bir dakika dedi. Ben Avrupa Birliği aleyhine değilim. Ben ortak pazar aleyhine değilim. Aleyhinde düşünmüyorum dedi. Niye dedi hep bizim kültür olarak Avrupa Hristiyan kültüründen etkileneceğimizi ve inançlarımıza bunun yanlış tesir edeceğini düşünüyorsunuz da bizim Avrupa'ya tesir edeceğimizi niye hiç düşünmüyorsunuz dedi. Bu bir yeni perspektifti. Evvela şaşırdım. İçimden kabul etmek istemedim. Çünkü bize o sıralarda Avrupa Birliği'nin kötü olduğunu o kadar çok telkin etmişler ve aşılamışlardı ki Batı hakkında böyle müsbet ifadede bulunulması, hele Sungur abi gibi, Sungur Hoca gibi birinin bunu yapması, üstadın en yakın arkadaşlarından birinin bunu söylemesi bizi şaşırttı. Ama doğrusu bende yeni bir ufuk açtı. Daha sonra Sungur abiyle o meseleyi epeyce görüştük.
Ve e, ne demek istediğini güzelce izah etti ve bunun ne kadar haklı olduğunu da sonradan e, Türklerin Avrupa ve Almanya maceralarında gördük. Türklerin büyük kısmı e, kültürel ve dini hüviyetlerini kaybetmediler. Ama Avrupa'da gerçek bir e, nur kaynağı haline geldiler. Dolayısıyla bence Sungur abi de doğrulanmış oldu.